Cennetin kapıları var biliyor musunuz? Cennetin kapıları var. Kaç tane kapısı var abi? Bilen var mı? Cennetin tam 8 tane kapısı mevcut. Onu da şu hadis-i şeriften öğreniyoruz. Okuyalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah yolunda iki şey infak eden kimseye kıyamet günü cennetin kapılarından seslenirler. Ne için? Cennet kapısı sana ve bana seslenecek. Ey Allah'ın kulu, gel buradan hayır vardır. Gel buradan gir. Bu kapıdan hayır vardır. Kim namaz ehli ise namaz kapısından, kim cihat ehli ise cihat kapısından, kim sadaka ehli ise sadaka kapısından, kim oruç ehli ise Reyyan kapısından çağrılacaktır. Dikkat edin. Allah kendisine razı olsun. Hazreti Ebubekir şöyle soruyor. Ey Allah'ın Resulü, bu kapılardan biriyle çağrılmaya muhtaç olmayan, hepsinden çağrılabilecek biri var mıdır? Allah'ım bu kapılar var tamam da bir insan 8 kapının 8'inden de çağrılacak mı? Çok güzel bir soru. Cevap, Efendimiz diyor ki evet, öyle biri olacak. Ben umarım ki onlardan biri de sen olacaksın. Buradaki kilit noktayı bir anlayalım. Biz cennete girmek istiyorsak bizde cennet kapıları amele binaen inşa edilmiş. Biz hep ne diyoruz abi? İlim ne içindi? Amel için. Biz ilmi amele dökmediğimiz müddetçe bu cenneti göremeyeceğiz. Namazı biliyoruz ama namaz kılmıyoruz. O cennet kapısı seni beni çağıracak mı? Çağırmayacak. Orucu biliyoruz ama oruç tutmuyoruz. Yeterince tutmuyoruz. Yeterince kılmıyorsak namazı bizi çağırmayacak. Cihat geçiyor, cihat. Bu zaman da yanlış anlamayın ha. Ya bu cihat diyor da bizim ne işimiz var cihatla diye anlamayın ha. Cihat işte kılıcı aldım, mızrağı aldım, silahı aldım gitmek değildir. Bu zamanın cihadı abi eşinle iyi geçinebilmektir. Bu zamanın cihadı hava güzelken Allah'ın razı olduğu ortamlarda olabilmek. Bu zamanın cihadı o sabah namazı var ya, sabah namazı. Hele havalar bir de sıcak, insan iyice yatakta mayışıyor. O yorganı üzerinden atıp Allahu Ekber deyip namaza durabilmektir. Yani sakın ha demeyin bu cihatla benim hiçbir alakam yok. Kesinlikle öyle bir şey yok. Biliyorsunuz sahabe efendilerimiz zorluk seferinden geri dönüyor. Büyük bir savaştan geri dönüyorlar. Çok da zorlanmışlar. Hepimizin bildiği bir hadise. Geri yola Mekke'ye gelirken Efendimiz diyor ki kendinizi hazırlayın. Küçük cihat bitti, büyük cihat başlıyor. Allah Allah ya Resulallah. Hiç zorlanmadığımız kadar bir savaşta zorlandık. Çok zorlu bir cihattı. Bundan daha büyük ne olabilir? Efendimiz ne diyor? Nefsinizle olan cihat başlayacak.
Bizim de bu zamanda, bu memlekette en zorlandığımız ne? Nefsimizle olan savaş. Eğer sen o cihat kapısından çağrılmak istiyorsan demek ki nefsinle mücadele etmek zorundasın. Bilal, hadis sana ha. Berat sana konuşuyor. Kerem, hadis sana ha. Haberiniz olsun. Hadisi hikaye gibi dinleyip atmayın abiler. Ben bu hadise muhatap mıyım değil miyim? Bak Hazreti Ebubekir hemen muhatap mı değil mi? Hemen sormuş. Cevabını da almış. Malıyla cihat etti, canıyla cihat etti, zamanıyla cihat etti. Halbuki biz bize baktığımız zaman maalesef namaz konusunda dahi ciddi manada eksiklerimiz mevcut. Cennetin kaç kapısı var abi? 8 kapısı var. Peki bu 8 kapı dışında cenneti bize tanıtan başka bir şey var mı? Evet var. Sahih Buhari'de geçiyor. Diyor ki Muaz bin Cebel radıyallahu anh rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Cennette 100 derece vardır. Her iki derece arasındaki mesafe gökle yer arasındaki uzaklık kadardır. Allah bu dereceleri kendi yolunda cihat edenler için hazırlamıştır. Konu yine cihat. Anladınız değil mi? Nefisle olan cihata. Nefsimizle cihat ediyor muyuz? Nefsimizi zorluyor muyuz? Amaç ne? Amaç cennete ulaşmak. Geçen derste işlemiştik. Hatırlayan var mı abi? Dedik ki İmam Gazali kitabında, İhya Ulumuddin kitabında diyor ki motivasyon sebebi 3'tür. Hatırlayan var mı? Birinci neydi Furkan? Neyi? Cenneti isteme. Başka? Cehennemden sakınma. Hatta sıralamayı olduğu gibi yapalım. Diyor ki bir insanın iyi bir amel işlemesi için 3 motivasyon olması lazım. Üçünden biri de kabuldür. Diyor ya o kişi cehennemden kurtulmak için iyi amel işler. Çünkü cehennem muazzam kötü bir yer. Veya bir insan cennete ulaşabilmek için iyi bir amel işler. Ve bunların en üstünü sadece ve sadece Allah benden razı olsun diye iyi amel işler. Unutmayalım. Bizim bir motivasyon kaynağımız olması lazım. Bugün biz futbol oynayanlar biliyor. Birinci olmak için mücadele ediyor muyuz? Ediyoruz. Herhangi bir yarışma olduğu zaman birinci olmak için mücadele ediyor muyuz? Ediyoruz. Çünkü güzel bir makam, güzel bir mevki. İnsanı onurlandıran bir makam. Bu cennette tek kat değil işte. Tek kat olmamasının sebebini İmam Nevevi, Riyazu Salihin kitabını okuyoruz ya çarşamba günleri. Orada şöyle izah ediyor. Bu derece farkları amellerin seviyesiyle doğru orantılıdır. Az amelle cennete girenle ömrünü Allah'a adamış olan bir olamaz. Düşünsene. Sen namaz kıldın, büyük günahlardan sakındın, küçük günahlarını Allah affetti, cennete gittin. Diğer yandan gece gündüz demeden haftada bir değil, iki değil, üç değil, beş değil, Allah için düzenli bir şekilde Ali abi çabalayan biri var. Şimdi bu ikisini aynı cennete koyduğun zaman, aynı makama koyduğun zaman ne olmuş oluyor?
Adaletsizlik oluyor. Allah da bunu bildiğinden bize bu şekilde aktarıyor. 100 derece, en az 100 derecesi var diyor. Hani az önce o ev araba konusunu anlatınca bundan dolayı anlatmaya çalıştım. Biz burada en iyi arabaya binmek istiyoruz. Burada da en iyisine talip olalım. Taktığımız saatin en güzel olmasını istiyoruz. Cennette de en üst derecede olmaya çalışalım. Çabalayalım. Değil mi? Çok muazzam bir hadis var. Cennet ve cehennemi çok güzel izah ediyor. Aynen şöyle geçiyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah cenneti yarattı. Cebrail aleyhisselama git ve oraya bir gör. Git bir bak dedi. Cebrail gidip cenneti gördü ve geri dönüp şöyle diyor. Dikkat edin. Ya Rabbi, izzetine yemin olsun ki bu cenneti duyan herkes mutlaka oraya girmek isteyecektir. Mutlaka. O kadar mı güzel? O kadar güzel bir yer. Yani bütün insanlar buraya girmek için muazzam bir çaba gösterecektir. Bunun üzerine Allah cennetin etrafına hoşlanılmayan, meşakkatli, yani nefse ağır gelen ibadetleri koydu. Cenneti düşünün. Cebrail aleyhisselam gidip bakıyor ve diyor ki ya bütün insanlar kesinlikle bu cennete gelecektir, isteyecektir. Allah ondan sonra etrafına namazı koyuyor, orucu koyuyor, nefse ağır gelen şeyi koyuyor, gazinoya gitmemeyi koyuyor tabiri caizse. Anlatabildim mi? Yani insana zor gelen bütün amelleri böyle sıralıyor. Koyuyor etrafına. Cebrail'e diyor ki git yine bak. Cebrail gidiyor. Diyor ki ey Rabbim diyor, İzzetine yemin ederim ki şimdi artık korktum ki oraya kimse giremeyecek. Cennete girmek kolay mı? Değil abi, değil. Ya bugün bir ev alamıyoruz ya. Bugün bir araba alamıyoruz. Değil mi? Yani o kadar basit mi? Beğendiğin bir arabayı bir günde alabiliyor musun? Yo. Bir ayda? Yo. Bir senede? Yo. Senelerce çalışıyorsun, biriktiriyorsun. Ondan sonra diyorsun ki elhamdülillah paramı topladım, alabiliyorum. Bir araba ucuz değilken, bir ev almak için 30 sene çabalıyorken cennetin ucuz olmasını kimse beklemez. Cennete girmek kolaydır zanneden adam yanılıyor. Şeytanın o vesvesesine kulak veriyor. Çünkü cennetin etrafında o zorlu ameller olmamış olsa sabah namaza kalkma vallahi zor mu zor. Yazın ortasında yatsıyı kılmak, sabahın köründe kalktıysan yatsıyı o geç vakitte kılmak zor mu zor. Ama cennet ucuz. Az biraz çaba gerek. Profesyonel futbolculuk yapan var mı aramızda? Ben varım, anlatayım abi. Haftada ben profesyonel kalecilik yapıyordum. Haftada 90 dakika maç oynamak için haftanın 6 günü idman ediyordum. Antrenmanlarda da bayağı bir yoruluyorduk abi. Öyle böyle. 2 saat boyunca. Bir ara bizim böyle bir kunstgras diyoruz ya, yapay çim, bir de gerçek çim vardı. Yağmur öyle bir yağmış. Aytullah abi öyle bir yağmış. Bizim o gerçek çimenli saha bildiğin havuz. Ben de keyfim yerinde. Ben kaleciyim. Futbolcular pek düşüp kalkmıyor. Kaleci dediğin antrenmanlarda düşüyor, kalkıyor, uçuyor. Çamurun içindesin. Ben de o gün sevindim, dedim yağmur çok yağmışsa bu sahayı kullanmayacağız. Yapay çimene gideceğiz. <laughs> Bizim kaleci antrenör de dedi ki böyle sağlı sollu bir yol var. Ben böyle sola gidiyorum.
Dedi Yasin nereye? Dedim hocam dedim sağa geçiyorum. Diyor tamam da o takım hepsi oraya gidecek. Biz burada antrenman yapalım. Hocam yapma etme, burası bataklık, burası çamur. Ne yapacağım burada? Yok diyor. Sen belli bir makama ulaşmak istiyorsan en kötü sahalarda kalecilik yapmak zorundasın. Allah insaf versin, vallahi beni böyle yatırdı. Antrenmandan çıkınca baştan aşağı hepsi çamurdu. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Profesyonel kaleci olmak için yapılan çabaya bakıyorum. Çektiğim rezalete bakıyorum. Dışarıdan baktığın zamana. İçerideki adam seni anlıyor. Dışarıdan baktın mı rezil, rezil bir hal. Ben bu dünyalık çabanın yarısını ahiret için yapmış olsam var ya, Allah'ın izniyle cennete giderdik. Ama gel gör, bizim dünyalık çabamızın yarısını dahi ahirete yapmıyoruz. Çünkü inanmıyoruz. Çünkü iman ettik diyoruz ama maalesef o iman sözde kalıyor. Ağza bakıyorsun iman burada, amele bakıyorsun iman burada. Öyle mi değil mi? Hakikaten böyle bir aynayı kendimize tutalım. Aldanıyor muyuz, aldanmıyor muyuz? Bu cennet bir profesyonel kaleci olmak kadar da mı önemli değil diyorum kendime. Bu cennet senin o araban kadar da mı önemli değil ki arabana gösterdiğin çabayı göstermiyorsun? Hadis bitmiyor, devam ediyor. Diyor ki sonra Allah cehennemi yarattı ve Cebrail aleyhisselama dedi ki git ve oraya bir bak. Cebrail gitti, cehenneme baktı ve geri döndü. Ey Rabbim, izzetine yemin olsun ki bunu duyan kimse oraya gitmeyecek, gitmek istemeyecek. Nereye? Söyleyin abi. Cehenneme. Hikaye değil ha. Sahih hadis. Allah'ım o kadar dehşetli ki kimse buraya girmeyecektir. Yani girmek istemeyecektir. Girmemek için elinden geleni yapacaktır. Ama hadis bitti mi? Bitmedi. Devam ediyor. Bunun üzerine Allah cehennemin etrafına şehvetlerin hoşuna giden, nefsin hoşuna giden şeylerle çevirdi. Neyle? İçkiyle, alkolle, kolay para kazanma, haram parayla, kadınla, kızla, şehvetle artık bir insanın hoşuna gidecek ne varsa onunla çevirdi. Normalde Cebrail'in cevabı neydi? Allah'ım kimse oraya gitmek istemeyecekti değil mi? Bak ne oldu. Allah Azze ve Celle dedi ki şimdi yine git bak. Cebrail gitti. Dedi ki ey Rabbim, İzzetine yemin ederim ki şimdi artık korkuyorum ki kimse ondan kurtulamayacak. Normalde cehennemin asıl itibariyle o kadar kötü ki kimse yanından geçmek istememek için muazzam bir şekilde çaba göstermesi lazımdı. Ama o şehvetimizin, nefsimizin hoşuna giden şeylerden dolayı, örülü olduğundan dolayı biz aldanıyor muyuz? Aldanıyoruz. Aldanmamızda da bir sıkıntı yok. Unutmayın abiler, suya düşen adam boğulmaz. Sudan çıkmak için çabalamayan adam boğulur. Yani çabayı göstermeye devam etmek zorundayız. Ve işin esprisi, işin ilginç yanı ne biliyor musun abi? Şimdi hayattayız. 20 yaşındayız, 25'iz, 30, 35, 40 yaşlarındayız değil mi? Şimdi keşke şöyle bir opsiyon olmuş olsa. Hani A, B, C. Cennet, hiçbir şey, cehennem. Eğer öyle bir opsiyon olmuş olsaydı en azından şunu derdik. Ya bu dünyayı cennet gibi yaşayalım. Ölümden sonra da B opsiyonunu seçelim.
Hiçbir şey. Yani yok olalım olsun bitsin. Ama öyle değil. İki opsiyon. Ya cennete gideceğiz ya cehenneme. Yani biz bu dünyada yaptığımız amellerle ya cenneti kazanmış olacağız ya cehenneme. Ve ondan dolayı lütfen ama lütfen az biraz çaba vakti burası.
Bu videonun daha geniş kitlelere ulaşabilmesi için senin desteğine ihtiyacımız var. Her bir beğeni, her bir yorum ve abonelik bu güzel mesajları daha fazla kişiye ulaştırmamıza vesile olur. Nitekim vesile olan yapan gibi ecrini alır. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma. Sen de Mektep ailesinin projelerine destek olmak için buradaki bağlantıya tıklayabilir veya iletişim numaralarımızdan bizimle iletişime geçebilirsin.